Uzaktan yakından teşrif eden değerli misafirlerimiz, bugün gerek Trabzon'dan, gerek Türkiye'nin değişik yerlerinden, gerekse başka ülkelerden misafirlerimiz var, sporcu kardeşlerimiz var. Şimdi startı veriyoruz, çok az kaldı. Ben bütün sporcularımıza yürekten başarılar diliyorum. Bu sene 41, nice 41 yıllarda bir arada olmak dileğiyle. Hepinize başarılar diliyorum.
Çok değerli sporcularımız, ülkemizin farklı yerlerinden, yine dünyanın farklı coğrafyalarından ilimizde misafir ettiğimiz çok kıymetli kardeşlerimize ben bu yarışmada başarılar diliyorum. Yine bu yıl 41.sini düzenlediğimiz bu turnuvamızda, bu yarışmamızda ben 41 kez maşallah diyorum.
3, 2, 1 dediğimde bir umuda koşuyoruz diyelim mi? Umuda koş diyelim mi? Anlaştık mı Trabzon? 3, 2, 1 diyorum ve hepimiz aynı sesle yürekten umuda koş diyeceğiz. Haydi Trabzon. 3, 2, 1. Bir daha. Bir daha. Harikasınız. Çok teşekkür ediyoruz. Haydi o zaman ondan geri sayımımızla başlıyoruz. Hazır mısınız? Trabzon hazır mı? 21K ve 10K için mücadele edecek sporcularımız yerlerini aldılar. Protokolümüz hazır. Ve geri sayımı başlatıyoruz. Haydi hep birlikte. 10. Sesleri duyayım. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yolunuz açık olsun. Harikasınız. Yolunuz açık olsun. Keyifli koşular olsun. Trabzon umuda koşuyor. 41. Trabzon Yarı Maratonu'nda Trabzon halkı umuda koşuyor. Sizlere helal olsun. Sağlıkla, keyifle.
Başkanım, maraton koşuluyor ve pandemi döneminde de yine koşu yapılıyor. Neler söyleyeceksiniz siz?
Evet, gerçekten çok önemli bir organizasyon.
21K ve 10K koşusunda birinci kilometreyi tamamladı sporcularımız.
Çok
3 dakika 20 saniyeyi ardımızda bıraktık.
önemli bir organizasyon için Trabzon'da sporcularımızla bir aradayız. Bugün hem Trabzon'dan hem ülkemizin değişik bölgelerinden hem de çok çeşitli dünya ülkelerinden hakikaten çok kıymetli sporcularımız var.
Değerli katılımcılarımız, halk koşusunu bitirip de buraya gelen değerli Trabzon halkımızı bilgilendirmek istiyoruz. Halk koşusunda
Trabzon yarım maratonu Çok uzun zamandan beri sürdürüle gelen ve hiçbir zaman kesintiye uğramamış bir yarım maraton. Bu sene 41.sini düzenliyoruz. Siz de görüyorsunuz. Pandemi şartlarına uygun olarak, pandemi kurallarına uygun olarak bu sene de kesintiye uğratmadık. Devam ettiriyoruz. Çok da güzel, katılımı gayet iyi, coşkulu bir organizasyon başlangıcı yaptık. Evvela ben bütün sporcularımıza başarılar diliyorum. Ve 41. yılımız adeta bir nazar boncuğu gibi. İnşallah nice 41 yıllarda Trabzon'da bu maraton aynı şekilde geleneksel şekilde sürdürülür. Bu sene bu maratonumuzu biraz daha bize göre kıymetli kılan maratonumuzun mottosu. Yani bu maratonumuzu biz bu sene sağlık çalışanlarımıza ithaf ettik. Burada cansiperhane görev yapan ve maalesef birçok şehit verdiğimiz sağlık camiamızın bu özverisinin bu maratonla da gündeme getirilmesi ve bir anlamda tekrar tescillenmesini arzu ettik. Bütün sağlık çalışanlarımıza gayretlerinden dolayı, fedakarca çalışmalarından dolayı ben bir kere daha buradan yürekten teşekkür ediyorum ve başta sağlık çalışanı şehitlerimiz olmak üzere bu pandemi sürecinde vefat eden tüm vatandaşlarımızı da rahmetle yad ediyorum. İnşallah çok daha güzel zamanlarda Trabzon'da çok daha normal şartlar altında bu maratonu yine birlikte yapmayı ümit ediyoruz ve tekrar sporcularımıza kazasız belasız, sakatlık olmaksızın bir yarış, başarılı bir yarış temenni ediyoruz.